Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün 27 Temmuz 2024 günlerden cumartesi ve an itibariyle saat 00.39 bu video kaydını yeni günün ilk saatlerinde çalışma odamda alıyorum. Bu bölümde sizlerle teknoloji dünyasında yaşanan layoff'lardan bahsedeceğim. Özellikle son zamanlarda teknoloji şirketlerinde toplu işten çıkarmalar, yazılımcıların işte sözleşmelerinin sonlandırılması veya LinkedIn üzerindeki iş ilanlarında ciddi bir daralma olduğunu görmekteyiz. Biraz bu videoda bunun sebeplerini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bana sorarsanız bunun 3 sebebi var. Bunlardan ilki sermayenin farklı mecralara kayması. İkincisi özellikle pandemi döneminde yaşanan o balonun patlaması, yani yazılımcı talebinde yaşanan balonun patlaması ve üçüncü olarak da yapay zeka uygulamalarının özellikle kod yazma süreçlerinde yazılımcıların işini kolaylaştıran yapay zeka araçlarının epey bir mahirleşmesi, yazılımcıların gerçekten işini kolaylaştırması sektörde bir daralma yarattığını veya daha az yazılımcıyla daha fazla iş yapılabildiğini bize göstermeye başladı. Bu üç başlık ekseninde bu konuyu biraz anlatmaya çalışacağım. İlki sermayenin farklı bir mecraya kayması dedik. Özellikle pandemi döneminde sermaye sahipleri, yani para sahipleri paralarını yatıracak yer bulamadılar. Çünkü devletler, merkez bankaları, bankalar paralarına %0 faiz, hatta bazı ülkelerde negatif faiz veren ülkeler vardı. Hal böyle olunca da bu para sahipleri, sermaye sahipleri paralarını yatıracakları bir güvenli liman aradılar ve o dönem özellikle pandeminin getirdiği konjektürden dolayı her şeyin dijitalleşmesi furyası ile birlikte teknoloji şirketleri ciddi bir büyümeye geçti ve para sahipleri de sermaye sahipleri de bu şirketlere yatırım yaparak paralarına para katmayı amaçladılar. Dolayısıyla o dönem teknoloji şirketlerinin elinde ciddi bir para vardı ve bu parayı harcayacak yer arıyorlardı. Ben hatırlıyorum o dönem üniversitemizden mezun olan öğrencilerimiz kapış kapış şirketler tarafından işe alınıyordu. Çünkü gerçekten yazılım alanında Yani insan bulamıyorlardı ki o dönem yurt dışına çalışma da epey popülerdi. Türkiye'de nitelikli yazılımcı bulmak epey zorlaşmıştı bir dönem. Hatta üniversite tercihlerinde bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi alanlar tıbbı geçtiği durumlar olmuştu. Dolayısıyla böyle bir durum, böyle bir zaman yaşadık. Ancak işte pandemi bitmesi ve sermaye sahiplerinin paralarını farklı mecralara aktarması ile birlikte teknoloji şirketlerinin kasalarındaki para azaldı, bütçeleri azaldı, imkanları azaldı. Hal böyle olunca da biraz daha tedbirli ve itikatli hareket etmeye başladılar. Bu ilk sebebi bana sorarsanız paranın farklı mecralara kayması sermayenin. İkinci sebebi özellikle işte o pandeminin etkisiyle birlikte hemen hemen her sürecin dijitalleştiğine şahitlik ettik. İşte eğitim dijitalleşti, uzaktan eğitime geçtik. İşte sağlık hizmetleri olabildiğince uzaktan yapılarak işte Zoom üzerinden işte doktorlarımıza ulaştığımız bir dönem yaşadık. Veya bankacılık hizmetlerini artık çok daha yoğun bir şekilde dijital mecralar üzerinden halletmeye başladık. Bazı tabuları yıktık. Örneğin işte mesela bir banka hesabı açılması için hani pandemi gibi bir süreç yaşamasaydık hani bunu bankaya gitmeden yapabilmeyi hayal dahi edemezdik ama o dönem bunlar yapıldı, hala da devam ediyor. Bu insanlık için önemli kazanımlardan biri bence. Haliyle bu dijitalleşme beraberinde yazılım şirketlerinde proje bolluğu ve proje bolluğu da beraberinde yazılımcı istihdamına neden oldu. Ancak pandeminin bitmesi ve sermayenin de farklı teknoloji şirketlerinden farklı mecralara kaymasıyla birlikte bu balon bence patladı ve işte toplu işten çıkarmalar yaşıyoruz son birkaç senedir ve zannediyorum biraz daha devam edecek. Ve o dönem işte o cafcaflı olduğu dönem işte yazılım alanında, IT alanında çok para kazanıldığı düşüncesiyle birlikte ciddi derecede insanlar yazılım öğrenmeye başladılar. Hem üniversitelerde o bölümleri tercih etmeye başladılar. Hem de işte sektördeki bu alanda eğitim veren akademilere giderek sertifika almaya çalıştılar. Haliyle bu durum da sektörde bir yazılımcı enflasyonu yarattı. Herkes işte 6 aylık bir kursu tamamlayan herkes ben yazılımcıyım diyerek sektörde iş aramaya başladı ve bu da beraberinde bir yazılımcı enflasyonuna neden oldu.
Ve son olarak da işte AI araçlarının, yapay zeka araçlarının kod yazma süreçlerinde yazılımcıların böyle angarya olarak tabir ettiği işleri yapabilmesi açıkçası işimizi çok kolaylaştırdı. Örneğin bir JSON desenini verip bu JSON veri desenindeki yapıyı okuyup işte şu tabloya yazacak işte .NET scriptini veya PHP scriptini yaz diye bir prompt girdiğinizde bu çalışır bir kod aldığınızı görmeye başladınız. Yani özetle AI araçları yazılımcıların işini kolaylaştırdı. Bir yazılımcı daha fazla iş yapmaya başladı. Hal böyle olunca da artık o işte atıyorum o işi yapmak için iki yazılımcı ihtiyacı varken artık tek yazılımcıyla çözebilmeye başladı şirketler. Dolayısıyla bu da arz ve işte talep dengesini değiştiren bir unsur oldu. Peki bu karamsar tablo devam edecek mi ya da işte mesleğimizi icra etmek için ne yapmalıyız veya işsiz kalmamak için ne yapmalıyız derseniz de ben hep şey derim, yani işini iyi yapan insan, işin derinini bilen, felsefesini bilen, hani yüzeysel değil de derinlemesine bir programlama dilinde, bir framework'te uzmanlaşan bir yazılımcı sektörde her zaman aranan insan olacak. Dolayısıyla kendimizi belli alanlarda dikeyde derinleştirerek, uzmanlaşarak yerimizi sağlamlaştırmalıyız. Artık her şey yapay zekaya kayıyor. Yazılım bilgimizi biraz daha matematik ve istatistik bilgileriyle pekiştirerek yapay zeka tarafına adım atmalıyız. Çünkü artık dünya buraya doğru kayıyor. Böyle bir düzlemde iyi yazılımcılara her zaman ihtiyaç olacak ve onlar işlerini yapmaya devam edecekler. Dolayısıyla bu yaklaşık birkaç senedir yaşadığımız bu layoff'ların temelinde bana göre bu üç başlık, üç konu söz konusu. Ve burada bir karamsar tablo da yok. Aslında su akıp yolunu buluyor. Bir denge oluşuyor. Bu denge pandemide bozulmuştu. Tekrar bir dengenin sağlandığını sektörde, piyasada görmekteyiz. Görüşmek üzere.